Şimdi Kartal Araba Pazarı'na geldik. Kartal Araba Pazarı'ndayız.
Fiyatlara bakacağız.
Evet, fiyatlara bakacağız. 2000 şöyle gezdik, bir boydan boya gezdik.
Fiyatlara bakacağız.
Yani gözlerimize inanamadık ya.
Kimse mutlu değil.
Kimse mutlu değil.
Alan da mutlu değil, satan da mutlu değil.
Alan memnun, satan memnun derler ya. Alan da memnun değil, satan da memnun değil. Bir gezelim bakalım.
Gezelim bakalım neler var.
Maskemizi takalım. Bu arada Kartal Araba Pazarı'na giriş, arabanızla gireceksiniz yani satış için 60 TL. Yaya giriş bedava.
Biz buraya ne bakmaya geldik? Aslında bir panel van bakmaya geldik.
Biz buraya minibüs, aynen panel van bakmaya geldik.
Ama hiç panel van yok piyasada. Komik fiyatlar var.
Ha?
Arkadaşlar kimsenin aracını eleştirmek istemiyorum ama çok komik fiyatlar var. Ah ah.
Şimdi bir de kimseye şunu diyemezsin yani Şahin'e 100 bin yazan adama laf edebilir misin? Benim arabam.
Yazarım abi. Alan alır, almayan almaz der adam.
Ha yani adama laf edemezsin.
Biz burada hiçbir
Bu ne? Hani niye böyle yapıyorsun diye.
satıcıyı eleştirmiyoruz.
Evet.
Alıcıyı da eleştirmiyoruz. Bu paradan bu araba alınır mı lan da demiyoruz.
Evet.
Piyasa bu hale gelmiş. Biz piyasaya eleştiriyoruz. Ha, bunu siyasi yönden de eleştirmiyoruz.
Ha bak mesela ben RAV4'leri merak ediyorum.
Çok seviyordum ben de eskiden.
Çok tatlı ya.
Çok tatlı araba ama bir RAV4'e
Abi içeride uyuyor. Kaç? 2004 model otomatik 143 binde 146 bin TL.
146 bin lira verilir mi bir RAV4'e? Yani
Şimdi şöyle düşün. Otomatik benzinli mi?
benzin
Toyota abi şu piyasada verilir mecburen.
şu piyasada mecbursun abi vermeye. Bu.
Şu piyasada mecbursun.
Az önce bir CR-V gördük. Kaç modelde o?
99 falandı galiba.
99 model CR-V 290 bin kilometrede.
99.
O istiyor aracına 120-130 bin lira
120 bin lira istiyordu. Ona 120 verene kadar ben buna biraz 135-140 veririm abi.
verilir. Verilir.
2004 otomatik dizel, kilometre de düşüktü. Piyasa arabalarının fiyatlarına bakmaya çalışıyorum.
116 bin lira.
Mesela 116 bin Peugeot 301. Ben bu rengin hastasıyım ya. Sen sevmiyorsun ama Meltem'le biz çok seviyoruz.
<laughs> Ben sevmiyorum. Abi araba dediğin siyah olur, beyaz olur.
Seat. Beyaz olmaz.
<laughs> Niye CR-V'nin beyazı güzeldi?
Ben çok karşıyım. Abi o CR-V olduğu için güzel.
Güzeldi ya. <laughs>
<laughs> Abi şöyle söyleyeyim. Bence beyaz araba tamamen mümessil arabası gibi oluyor.
Ducato.
83 bin TL ama bizim bütçeyi aşıyor.
83 bin TL. Bizim bütçemiz çok aşıyor abi. Abi şu arabalar 30-40 bin liraydı.
2000 lira.
Kimse yüzüne bakmıyordu.
Citroen. Citroen kaç bu? C serisi mi?
C Elise mi? Öyle bir şeydi galiba değil mi? Abi Şahin 23 bin lira.
Şimdi Şahin'de de bir Chopper'da olduğu gibi bir şey var abi.
Bak. Hasta piyasası var.
Hasta 80 bin lira.
Bak 79 bin lira.
Çok iyi. 200 bin. 2007 model.
Arkadaşlar şu CR-V ile şu karavanı uzaktan eleştirelim, yanına gitmeyelim, dayak yemeyelim. Şu CR-V ile şu karavana toplam 150 bin lira istiyorlar. Sadece CR-V'ye 130 bin lira istiyorlar. Arabanın 130 bin lira olmasını eleştirmiyorum da karavanı eleştirmek istiyorum. Karavan bildiğiniz profilden şase yapılmış, altına bir dingil kaynatılmış.
Hayır, kutu pura.
Üstü normalde karavanları fiber malzemeden yapıyorlar.
Aha.
Abi bu karavanı kontraplaktan yapmışlar. Ve dışını sadece boyamışlar. Ve bunu karavan diye satıyorlar ya. Çok işlevsel.
Ben de böyle bir fil dişi istiyorum ben de.
Çok işlevsel. Bakalım neymiş. Benzinli motor. 120 bin kilometrede. Herhalde bunlar 1.6 mı oluyor?
120 2011 full paket. Yazıyor mu şey motor seviyesi?
172 bin lira fiyat vermişler son.
Güzel ama temiz duruyor çok.
Kimse arabasını alıp uzun vade kullanmıyor ya. Hani biz 105 bin lira mı?
Ne bu? Corolla.
Vay babayın çanağına. Daha kaç ay önce ya?
Ama gene aldım mı Japon alacaksın abi.
3-4 ay önce. Allah aşkına şu Mercedes 30 bin liraydı. 30 bin liraydı şu Mercedes 62 bin TL olmuş. Genel olarak fiyatlar ikiye katlamış abi. Bak şu BMW'ler 30 bin liraydı. 54 bin lira olmuş. Şu Siena Allah aşkına şu Siena kim 43 bin lira veriyor ya? Tempra 25 bin lira. Rüyamda görsem inanmam. 8-9 bin liraydı ya.
Bence bak bir dakika bir dakika. Tempra'ya 25 bin şu an normal. Şu piyasaya göre normal abi.
Niye?
Gene atıyorum.
Şahin parası yani ortalama.
Gene Şahin alacağıma Tempra alırım. Piyasa arabası. Esnaf arabası mesela.
110 bin kilometrede 129 bin lira. Taç paket mi? Değil.
Bak bu da mesela kırmızı.
Boş paket.
Bunlar çok gider.
Bak bu dolu paketi 131 bin lira yazmış. 124 bin kilometrede. Bak piyasanın döneminin en ileri araçlarından biri Opel abi.
Şu kamyonet var çok güzel.
Şu arabalar 30 bin lira olduğunda diyorduk ki alınır evet. Daha yükselecek diyorduk. Gerçekten de yükselmiş abi. 340 bindeki araba.
Ne bu? Astra.
Opel Astra. Çelik ya, yürüyen demir yani. Harbi sağlam bir araba.
Alman tankı.
Alman tank. Gerçekten çok sağlam araba. Bak Escort. Dedemde var. 32 bin lira olmuş araba.
Sen kullanıyorsun Ankara'ya gidince, evet.
Aynen 32 bin lira olmuş bak. Bu benimkinin üst kasası ya. Jantları çok güzel duruyor ama.
Evet. Arka jant kampana mı?
Kampana.
Bu sürgülü o zaman.
Aynen sürgülü kapak.
Çok daha iyi seninkinden.
Çok çok daha iyi yük taşıma olarak
En azından bir şey koyabilirsin. Çamaşır makinesi koyabilirsin yani.
yüksek bir şey koyabiliyorsun. 235 bin TL.
Kaç? 2016 model 48 bindi.
48 bin kilometrede. Büyük ihtimal 4x2 bu arada.
Bu şey he, çelik.
Büyük ihtimal 4x2. Boş paketi. 4x2 230 küsür bin TL. Bir olaya bak, Toros'a bak, 26 bin lira nedir ya? 100...
Ama gider abi. Dağ keçisi.
Ha gel, travesti arabası.
Doğru. Niye öyle diyorsun?
Öyle de piyasa onu öyle bilir yani. Travesti arabasıdır bu. 23 bin lira. Arabaya bak, çalışırken zıplıyor.
Hangisi şu?
İkisi de o 23 bin lira, bu 28 bin lira.
Ha.
Bak, pistonun biri çalışmıyor.
Hayır.
Araba 3 pistonla mı, 2 pistonla mı ne çalışıyor bak.
Hiç hoş sesler gelmiyor ve bu araba 28 bin lira istiyorlar ya.
Hyundai Getz 1.5 dizel 2006 model. Ben 2008'ini satmıştım geçen sene. 155 bin kilometrede. Kaç bin lira biliyor musun? 34 bin lira falan. 34'e 35'e. 65, 70 bir tane daha gördüm. 2010 modeli 77 idi.
En son baktıkları şey motor oluyor. Herkes kaportasının boyasına bakıyor. Panel van çıkar mı oradan bakalım mı?
Bakalım. Evet. Burada kenarlara koyanları da trafik polisi direkt çekiyor. Mesela şunu çekecek. Direkt çekecek araç. Recep'ciğim teşekkür ediyorum. Tuşesiz garaj.
Ben teşekkür ederim abi, gerildim gene ya.
Aynen. <laughs> Sen geriliyorsun bu ekonomik piyasada.
Ya yurt dışında millet arabayı satarken diyor ki kardeşim arabamın boyası solmuş, boyatayım da satayım. Karşı tarafa saygısızlık olur diye düşünüyor. Bizim ülkede arabalara bakıyorsun hepsi
Burada pistonu çalışmayan arabayı satmaya çalışıyorlar ya.
pistonu çalışmayan araba 28 bin lira istiyor. Araba 3 pistonla çalışıyor ya. Tekliyor araba ya.
Araba gitmiyor gitmiyor.
Ateşlemesinde mi sıkıntı var artık? Neyinde sıkıntı var bilmiyorum da. Yani Allah aşkına yapmayın ya. Bu nasıl bir piyasa ya?
Sinirlendi. Sinirlenme Recep.
Kapat ya, sinirlendim zaten, bu nasıl iş ya?
Aynen. Kapatıyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Şey söylemiyorum, abone olun falan ya, olurlar zaten. Evet. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.